Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda genel olarak negatif bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Tüm vadeli piyasalar e, eksi de bunun da ana sebebi bu A B D'deki borç tavanı görüşmelerinde herhangi bir ilerleme kaydedilmemiş e, olması. E, yaklaşık bir hafta süre kaldı. E, o zamana kadar tabii ki bir çözüm olabilir. E, ama piyasalar bu tip belirsizlikleri sevmediği için e, yavaş yavaş daha negatif bir moda geçiyorlar diyebiliriz. Biz kendi piyasamıza döndüğümüzde e, dün e, hafif de olsa artı kapatabildik ama endeksin e, kendi kompozisyonuna baktığımızda aslında e, Sasa ve Hektaş olmasa biz de e, fazlasıyla eksi e, olarak kapayacaktık muhakkak. E, büyük ihtimalle onların da eksi olmuş olması diğer e, kağıtların e, düşüşlerinin boyutlarını da arttıracaktı. O yüzden e, dört bin dört yüzün altında bir seviyede bile kapatabilirdik. Genel olarak iştah yok. E, onu kesinlikle söyleyebiliriz. E, benim gördüğüm e, e, serbest piyasadaki e, dolar fiyatlamaları biraz daha normale gelmişti ama dün bir dün yine tekrar yukarı yönlü bir hareket olduğunu gördük öğleden e, sonra. E, seçimler öncesi e, bizde de e, sıkıntılı durum devam ediyor. E, sonuçta e, artık e, gerçekten sonuç seçimin sonuçları değil, seçimden sonra açıklanacak olan ekonomik politikalar, bir an önce açıklanması gereken ekonomik e, politikaların e, önemi e, ortaya çıkıyor. E, tüm sanayicilerin e, kurun var olan e, seviyesinden şikayetçi olduğunu her gün duyuyoruz. E, bugün de Antalya Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, iş dünyasının bir dakika dayanacak gücü kalmadı. Yani hem kurun seviyesi hem de tabii ki krediye ulaşılabilirlik açıkçası gördüğümüz rakamlar, e, faiz oranları veya e, <clears throat> o oranlarda e, kullanabileceğiniz e, kredi miktarları şirketler için işlerini sürdürebilmeleri açısından bir sıkıntı haline geldi. O yüzden bir an önce dediğim gibi haftaya ve ondan sonraki dönemde hızlıca e, politikaların e, açıklanıp devam ettiriliyor e, olması lazım. E, Birincisi, en büyük sıkıntımız tabii ki döviz sıkıntısı. E, bütün Merkez Bankası e, rezerv rakamlarında da kendini gösteriyor. Piyasadaki döviz e, sıkışıklığı da kendini e, belli ediyor. O yüzden e, burada e, beklenen e, seçimler sonrası e, kurdaki değer kaybının, T L'deki değer kaybının biraz hızlanarak devam ediyor olması ve onun dışında e, piyasa, serbest piyasanın içindeki döviz alışverişinin biraz daha kendi dinamikleri içinde e, arz ve talebe göre e, dengeleniyor olması e, önemli bir e, konu. Tabii ki sert kur hareketlerinde herkes doğru kararı veremiyor. Hızlı yükselirken daha da yukarı gidecek diye hemen almaya çalışanlar ihtiyacı olmadığı halde kurun daha da yükselmesine sebep e, oluyor. Ama e, tüm her şey bu kadar e, fazla e, kuralla yönetilmeye e, değiştiğin, e, çalışıldığında uzunca bir süredir e, maalesef e, fair value dediğimiz, yani e, olması gereken e, noktanın e, oldukça uzağında da trade edebileceğimiz günler e, gelebilir seçim sonrası. E, ikincisi C D S'lerimiz yedi yüz rakamlarını aştı. E, bu genel olarak Türkiye'nin borçlanma e, ve şirketlerin, e, yurt dışı iş yapan şirketlerin iş yapma kabiliyetini zorlayabilecek bir nokta. E, yani ödemeler dengesi sorunu olarak kabul edilen e, seviye dokuz yüz ve üstü. Biz daha önce burayı gördük ama oradan sonra hızlıca toparladığımız zamanlar e, olmuştu. O, olmuştu. E, bununla da ilgili bir an önce C D S'lerin aşağı geliyor olması lazım. Çünkü C D S'ler <clears throat> aşağı gelmediği sürece hem e, Türk hazinesinin hem de Türk şirketlerinin yurt dışından borçlanma rakamları gerçekten çok yüksek e, boyutlara gelecek. E, benim en son gördüğüm e, Finans Bank'ın geçen hafta bir e, sendikasyonu vardı. Yani kabaca e, yüzde dokuz nokta yirmi beş ile borçlandı. Kendisi yüzde dokuz nokta yirmi beş ile borçlandığı e, rakamı döviz olarak zaten satmaya çalışsa e, on iki on üçten aşağı satmaz. E, dolar bazında on iki on üç ile e, borçlanıp iş yapmak da e, mümkün değil e, açıkçası bence şirketler açısından, yani marjı bırakmıyor. E, o açıdan e, gerçekten enteresan günler e, bizi bekliyor e, seçim sonrası. E, borsa yine e, tüm bu e, e, sıkıntılı e, dönemlerde e, yine e, dalgalı hareket etmesine rağmen doğru şirketlerle e, orta vadede e, bizi koruyacak yerlerden bir tanesi. Bunu unutmamak lazım. E, yani şimdi herkes e, dövizle kendini korumaya çalışıyor ama e, bunla, bu noktadan sonra tabii ki dövizin e, fiyatı da çok dalgalanacağı için orada da çok doğru kararlar vermeyebilir ama orta vadede baktığımızda Türkiye e, bu tip siyasi veya ekonomik sıkıntılı dönemlerden geçti. Ama bu dönemlerin sonunda borsa her zaman doğru şirket seçimleriyle, her şirket değil, endeks değil, onlar çok önemli değil. Burada biz de dövizle iş yapan, e, var olacağını bildiğimiz, e, iş modeline güvendiğimiz, e, ne olursa olsun işlerini devam ettirebilecek şirketlerde, beğendiğimiz şirketlerde e, devam etmek. E, bunları e, tekrar hatırlamakta fayda var. Cemal tekrar üzerinden geçer bu önümüzdeki iki üç günde, e, dediğim gibi bir, her zaman borsada pozisyonu ufak yatırımcı sıfırlayıp bekleyebilir ama e, borsanın kendisi her zaman tabii ki e, doğası itibarıyla e, birilerinin devamlı yatırımının devam ettiği e, bir e, platform olarak e, devam ediyor olacak. O yüzden doğru hisselerde olmak, e, bir tanıdığınız hisselerde, bildiğiniz hisselerde, ne iş yaptığını bildiğiniz hisselerde e, olmanın ben e, faydalı olacağını düşünüyorum. E, borsa tarafındaki portföyünüzü tekrar düzenlerken benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Ee, Selamlar. Ben de birkaç şeyden bahsedeyim. Ee, birincisi, şimdi içeride bir seçim olayı var. Seçimin son günlerine girdik ve gerçekten de söylemler olağanüstü e, sertleşti her anlamda. Yani hiç böyle materyal şeylerden öte e, ciddi ciddi suçlamalar üzerine e, bir süreç yaşıyoruz. Ama tabii bunun sonuna gelinecek muhtemelen seçimlerden sonra yirmi sekiz Mayıs itibariyle e, biraz önce Batuhan'ın da bahsettiği gerçek şeylere dönmemiz gerekecek. E, burada birkaç kritik nokta var. E, bir tanesi dünyada bir daralma var. Bu da daha sertleşti, onu söyleyeyim. Bunu nereden görüyoruz daha çok? Ben demir çelik tarafında görüyorum önce özellikle. Dünyadaki ve Türkiye'deki trendlere bakarsak. E, gerçi Türkiye'deki daralma şeye göre, dünyaya göre daha fazla. E, onu ifade etmekte fayda var. Yani şöyle bakıyorum ben. Nisan ayında yüzde yirmilik bir tüken şey var. yirmi nokta altılık bir çelik üretiminde, e, ham çelik üretiminde düşüş var. Aynı dönemde dünyada da yaklaşık olarak iki nokta dörtlük bir düşüş var.
E, bu Çin'de falan da ilk defa negatife geçen bir e, Nisan ayı var. Yani dünyadakine göre bizimki tabii ki daha fazla. Ama buradaki bahsettiğim üretim ham çelik üretimi. Bu ne demektir? Şeylerden, yani bunu bazı ülkelerden bazı ülkelerde transfer olmuş da olabilir. Mesela biz ara mamul olarak almış olabiliriz daha ucuza geldiği için, enerji fiyatları gibi şeylerin yükseldiği için. Ama genel anlamda böyle düşüşleri pandemi zamanında belki görmüş olabiliriz ama son dönemde özellikle bizim Türkiye'deki belli sebeplerden dolayı deprem olur, işte enerji fiyatlarından dolayı elektrik arka ocaklarında yavaşladığını görüyoruz. Şimdi diğer sektörlerde de var mı bu? Bunları da e, tahlil etmeye çalışacağız. Otomotiv talebi yine iç tarafta iyi gidiyor. E, duyuyoruz bunu ama bu a, arabada bulunmakta zorlanıyor ama ciddi yine yüz binler falan konuşuluyor. Fakat üretim tarafı o kadar güçlü mü? İhracat tarafı mı? Çok değil. Genel anlamda buralardaki e, sektörlerdeki şeylere bakmak lazım. E, trendlere bakmak e, gerekecek. İşte ihracat rekabeti, bunlar hep çok tartışılıyor ama unutmayalım ki bir tarafta inanılmaz derece negatif bir şey var. Bir tarafta hiçbir şekilde tabii negatifliğe dokunmayıp ekonomiden alıp konuyu daha çok başka alanlara çekme eğilimini e, görüyoruz ama e, evet, zor kararların alınması gereken bir dönem olacak. E, bunu biz daha önceden de söylüyorduk zaten. Yani seçimin sonucu ne olursa olsun zor kararlar alınacak şeklinde. Ama unutmayalım, e, yani Türkiye'nin konumu, e, bazen bazı dokümanlar paylaşıyorum size. Gerçekten bizim düş- düşündüğümüzden de aslında ülke olarak konumlaması önemli bir ülke. E, ve e, gerçekten de öyle hemen hop diye böyle batıp çıkılacak bir ülke değil. E, tabii ki doğru kararlar alındığı takdirde. Çünkü bölgesel olarak şu anda Rusya'nın olduğu bölgede e, önemli bir pozisyonu var. NATO üyesiyiz ve seçimlerden sonra Türkiye'nin pozisyonu daha da netleşecek. Çünkü, çünkü ülke kararını verdikten sonra bazı konularda pazarlıklar farklı olacak. Yani birkaç boyutu var. E, o nedenle jeopolitik anlamda baktığımızda bizi koruyacak taraf biraz da olsun o. Ama tabii ki bu süreç içerisinde seçimlere kadar alan süreçte ekonomiyi ne kadar yüzdürdük, e, bunların hasar tespiti yok. E, deprem tarafının hasar tespiti yok. Yani bunlar hep diyorum ya makro konular ama mikro konularla da ilintili. E, biz burada üretim tarafında herkesin bekle göre gördüğünü düşünüyoruz, e, halinde olduğunu. Ve biraz önce çelikten bahsettim. E, çelik sektörünü ek olarak dünyada mesela bugün bakın fiyatlara, Doğalgaz fiyatları da düşüyor. Ya bugün yine düşmüş. Biz de, de paylaşıyoruz rakamları. Ee, yani pardon, bugün yatay seyretmiş. yirmi dokuz otuz beş euro, yirmi dokuz nokta otuz beş euro gibi bir e, rakam var. E, bu nedir? İşte son bir ayda yüzde otuza yakın düştü. Yılbaşından bu yana da yüzde altmış düştü. Bakın bu aynı dönemde e, petrol fiyatları yüzde dokuz düştü. Bunların gecikmeli olumlu etkisi bu arada bize üretim maliyetleri açısından daha sonra olacak. Ama ilk önce yine negatifleri yaşama eğilimindeyiz. E, yine işte şeye bakıyoruz, Baltic Dry Index dediğimiz yine dünya ticaretini gösteren, orada da e, geri çekilmeler var ama en yüksek geri çekilme doğalgaz tarafında var ki o da bizim için önemli bir maliyet. Yani böyle gelgitlerin yaşadığı, yaşandığı bir dönemde şunu söyleyebiliriz. Dünya şu anda bir süre daha sanki daralma üzerine gidiyor olacak gibi. Ama buradan bir nokta sonra da herhalde enflasyon düşecek ve faiz politikaları değişecek. O sürece kadar da Türkiye nasıl idare edecek bunu göreceğiz. E, bu süreçte hisse hareketlerine bakıyoruz. Yine bazı hisselerde hareket görüyoruz. Mesela Sasa e, bana göre çok anlamlı bir yükseliş değil. Ama endekste belli bir ağırlığı var. Böyle şeyler oluyor. Yani endüstri tarafındaki şeylerde çok büyük artış beklememek lazım. Yine dönüp dolup işte perakende gıda tarafına doğru yönelmekte fayda var ama orada da şey var. Yani yabancı zaten çıktı e, muhtemelen. E, çok büyük pozisyonlar kalmadı. Belki sonradan oportunistik olarak bazı pozisyonlar azaltıldı. Ama yine bizim en beğendiğimiz hisseler listesi e, yine e, bizim için en iyi e, yöntem olacaktır onu takip etmek. İşte bu nedir? İşte BİM'i, Migros'u e, gibi e, şirketler e, içeride. E, ihracat yapabilen işte Tofaş gibi şirketler, e, Şişecam gibi şirketler, e, Coca-Cola yine hem Türkiye'de hem yurt dışında operasyonları var. E, T A V Havalimanları yine yurt dışında operasyonları var. Turkcell, e, ya bunlar hepsi ana isimler. Ama şunu da altını çizeyim. Bunların yanında mesela Arçelik, eğer bu durumlar böyle devam ederse iki bin yirmi dördün e, senaryolarını daha çok kurmaya başlıyoruz. Yani zor bir kı-, şey, e, yaz olmaya devam edecek. Bu kısmen fiyatlanıyor şu anda. Bu arada fiyatlar da geriye geldiğini unutmayalım. Yani endeksin, e, reel olarak, e, rakamlarının aşağı gelmiş olduğunu, e, görüyoruz. E, buralarda bir fırsat da yaratıyor olabilir. E, ama bu noktada, e, gerçekten de, e, iyi tarafı söyleyeyim. E, herkes kötüye çok odaklandı.
Herkes dediğim piyasalar, aklı e, selim şekilde bakmaya çalışanlar, bu iyiye işarettir. Bir miktar çünkü yavaşlama gerekecek ama bu süreçte de işte hangi şirketler ön plana çıkar dediğimizde e, burada zorlanıyoruz. Çünkü şöyle bakın, Anadolu Efes, BİM gibi defansif şirketlerle bankalar aynı anda düştü. Yani bu şu anda Türkiye'deki varlıklardan genel bir düşüş var ama yine iyi tarafından bakalım, işlem hacmi düşük. Yani toparlayacak olursak yine biz bunların farkındayız, e, gelişmelerin, e, ama e, yine de buradan seçici olarak hareket etmekte e, fayda var. Bugün Anadolu Grubu temettü dağıtacak. Yani sıfır nokta iki T L, yüzde sıfır nokta dokuzluk bir şey var. E, Logo yazılım da bir nokta elli T L temettü veriyor, iki nokta sekiz. Yani böyle temettü veren şirketler yine e, bizim için önemli olacak. E, ayrıca geri alımlar var mı diye bakıyorum. Bugün arkadaşlara da sorayım. Geri alımlar var mıydı listemiz şu anda?
Ee, evet, Türk Hava Yolları'nda, Emlak Konut'ta, Halk Bankası'nda, Vakıfbank'ta e, yine geri alımlar devam ediyor.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, geri alımlar da devam ediyor. Ee, burada olacak da. Ee, enerjilerde dün hareket vardı. Biz biliyorsunuz orada bir, Aksan Enerji'yi, Galata Wind gibi şirketler, bunlar yenilenebilir enerji tarafında bazı şeyler aldılar. Ee, ne derler? Bazı lis-, ön lisanslar aldı. Bunları e, göreceğiz ama gerçekten de karışık bir dönemde. Ama en olumlu taraf yine söyleyeyim. E, retail tarafı, retail dediğim işte pera, e, müşterilerin, bireysel müşterilerin biraz böyle o işte enflasyonla yükselecek e, diye olan şeyinin kırıldığını görmek iyi bir şey bence. Çünkü bundan sonra daha sağlam basacaklar ayaklarını. Böyle aldık işte her halka arza uçuyoruz gibi bir psikoloji olmayacak ki bu çok tehlikeliydi zaten. Umarım bu normalizasyon biraz daha ölçülü olacaktır. Ondan sonra önümüzdeki döneme bakacağız ama e, şu andaki hasar tespiti ekonomide nedir? İşte deprem tarafı, bunları hepsini düşündükten sonra ileriye dönü daha rahat bakacağız. Şimdilik temkinli tarafta ve sağlam gördüğümüz şirketlerde ağırlığı taşımakta fayda var. Diğer türlü zaten yurt, Türkiye dışında baktığınız zaman yani e, burada herkes hareketi bekleyecekler. İlk hareketi bekleyecekler. Yani seçimlerden sonra yapılan açıklama. Çünkü unutmayın, seçim sonucu Türkiye'nin tercihini gösterecek.
Dün size bir doküman gönderdim. E, kaç kişinin dikkatini çekti bilmiyorum. İki kişinin bile çektiyse bence başarıdır. Hiç çekmediyse zaten ayrı bir konudur ama ben bir böyle bir e, şey paylaştım. Onu okuyan e, bence e, Türkiye'nin önemini daha iyi anlar. Ama vakit istiyor tabii ki bazı şeylere şey yapmak. Onu okuyan daha rahatlayabilir. Türkiye'nin jeopolitik önemini herkes gibi kendine göre yorumlar. Ama o dokümanı boş vaktinizde e, ta bakmanızı e, tavsiye ederim. Ben P D F dosyası olarak ismini vermiyorum. E, şey olarak sizlere gönderdim. E, bir bakmakta fayda var e, diye altını çizeyim. E, benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.